Erdemli İnsan Yetiştirme Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ihtiyaç sahiplerinin sesi olmaya devam ediyor. Yıllardır gece gündüz demeden tüm ihtiyaç sahiplerine derman olmak için çalışan dernek Ramazan münasebetiyle ihtiyaç sahiplerine yardım kolileriyle destek olmaya çalışıyor. Diyar TV işbirliğiyle projelerini tüm hayır sahiplerine duyurup geniş bir yardımlaşma halkası oluşturmayı hedefleyen dernek, Ramazan ayı faaliyetlerini artırarak bu kutlu ayda daha fazla kişiye ulaşmak için çalışmalarına devam ediyor. İtina ile hazırlanan yardım kolileri tek tek ihtiyaç sahiplerine teslim ediliyor.
Xwedê pêxember ji wan razî be. Çi bêjim wan?
Xwedê û pêxember ji wan razî be. Mala wan ava, pir teşekkür dikim.
Daha önce de askıda ekmek, Ensar Muhacir Kardeşliği gibi ses getiren yardımlaşma projelerine imza atan dernek, yardımseverlerden gelen gıda, giysi ve birçok yardım malzemesi derneğe ait toplama ve paylaşma merkezlerinde ihtiyaç sahiplerine teslim edilmek üzere toplanıp dağıtılıyor.
Erdemiyetder Derneği olarak bugüne kadar sürdürdüğümüz faaliyetler hız kesmeden devam etmektedir zaten. Öncelikle askıda ekmek projemiz, ondan sonra Ensar Muhacir Kardeşliği ve şu anda yardım toplama paylaşım aracımız var. Şu an Diyarbakır'da inanılmaz bir faaliyet sürdürmekteyiz. Yaklaşık 1800 aileye kadar bir yardım yapmaktayız, yapmış bulunmaktayız. Hocamızın bugüne kadar Diyarbakır halkına, hatta ümmet-i Muhammed'e katkılarını sayısı sonsuzdur diyebiliriz. Tek derdi ümmet-i Muhammed'in ne açlık sıkıntısı çekmesi, ne giyim konusunda bir sıkıntı çekmesi. Bununla beraber bunları giderdikten sonra bir de manevi boyutu var bu işin. Yani insani kamil anlamda insan yetiştirmek. Hocamız şu anda bu faaliyetlerini hız kesmeden devam ettirmektedir. Ömrünün sonuna kadar da inşallah devam ettirecektir. Ondan hiçbir şüphemiz yok. Bu yüzden hocamıza buradan ben çok çok teşekkür ediyorum. Verdiği katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı, bizleri yetiştirdiğinden dolayı. Derdimizin sadece Allah ve Resulü'nün rızası olduğunu benimsettiği için, yaşattığı için ayrı ayrı teşekkür ediyorum bütün kardeşlerime de.